Evet, Alfred Adler, bireysel psikoloji ekolünün temsilcisi. bin sekiz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz otuz yedi yılları hayatının arasında yaşamış olan ve hayatını, altmış yedi yıllık hayatını bilime adayan ünlü psikiyatr Alfred Adler. Bu yaşam süreci içerisinde karşısına çıkan iki kişi onu oldukça derinden etkilemiştir. Bunlardan birisi bizi de etkileyen hala Freud, bir diğeri ise Carl Gustav Jung olmuştur. Her ikisiyle birlikte psikanalizi belli bir süre götürdükten sonra kendi ekolünü kurma konusunda inatçı olan Alfred Adler Viyana Kongresi'nde Freud'a karşı çıkar. Freud'un öğrencisi olan Alfred Adler Viyana Kongresi'nde Freud'un insana tamamen biyolojik yaklaşması ve insanı içgüdüsel bir varlık olarak tanımlamasından dolayı rahatsızlık duymakta ve bunlara tamamen karşı çıkmaktadır. Adler bu Freud'un bu iki kavramının yerine kendisinin ile birlikte ünlenen ve psikoloji dünyasına çok büyük katkıları olan birinci kavramı sosyal ilgi kavramını ortaya atmıştır. Bir diğeri ise herkes tarafından oldukça popüler olarak kullanılan aşağılık kompleksi kavramını psikoloji dünyasına armağan etmiştir. Peki bunun yanı sıra diğer kavramlar var mı derseniz ilerleyen süreçlerde onlardan da bahsedeceğiz. Ama bu ikisi Alfred Adler'in teorisinin merkezinde yer alır. Çünkü Alfred Adler'e göre aşağılık kompleksi ve sosyal ilgi temel motivasyon kaynağı olarak karşımıza çıkar. Yani bütün davranışlarımız sosyal ilgi ve aşağılık kompleksinin ürünü olarak kabul edilir. Peki Alfred Adler'in sosyal ilgi kavramından bahsedecek olursak bize şunu söyler. Kısaca der ki insan sosyal bir varlıktır ifadesini kullanır. Peki bunun yanı sıra sosyal bir varlık olmasının yanı sıra sadece insanlar için derseniz teorisini geliştirmiştir ve bütün varlıklar için sosyal ilgi önemlidir ve bütün canlıların sosyal ilgi ihtiyacı vardır der ve bunu temellendirirken sosyal ilginiz davranış problemlerinizin temel kaynağıdır. Yani sosyal ilginiz düştükçe davranış problemleriniz artar. O yüzden sosyalleşme davranış problemlerini ortadan kaldıracak temel unsurdur. Peki aşağılık kompleksi olarak ne ifade eder derseniz, Adler aşağılık kompleksi ile ilgili bize söylediği şey şudur. Doğumla birlikte başlar. Yani doğum anıyla birlikte artık bizim için aşağılık kompleksi sürekli bizi yönetmeye başlar ve ilk kompleks anneye bağlılıktır. Anneye bağımlılıktan kaynaklanır.
Anneye bağımlılık bizi sürekli aşağılar ve bu yüzden biz bunu mücadele etmeye başlarız ve o yüzden bunu gidererek kendimizi, yaratıcılığımızı geliştiririz. Aynı zamanda kendimizi de geliştirmiş oluruz. O yüzden aşağılık kompleksi yaratıcı ve geliştirici özelliğe sahiptir. Peki aşağılık kompleksi olarak tanımladığımızda bizim için ne demektir derseniz bunlar bizim zaaflarımızdır. Ve bu zaaflarımız giderildikçe karşımıza yeni zaaflar çıkar ve bunları da aştıkça biz kendimizi sürekli geliştiririz ve sürekli yaratıcı olmak zorunda kalırız. Bunun tam tersi olan üstünlük kompleksi ise bizi geriye götüren ve gelişimimizi engelleyen temel duygu olarak Alfred Adler tarafından tanımlanmıştır. Peki Alfred Adler insanla ilgili bu temel kavramların yanı sıra bakış açısı ise insanın bireyselliği üzerinedir. Yani bireysel gelişim biricikliği üzerinedir. Bu biriciklik zaten hümanizmin de temelini oluşturmaya başlar. O yüzden bireyselliği savunur. Ancak bireyselliğin yanı sıra insanın bütüncül bir varlık olduğunu da ne yapmaz? İnkar etmez. Ve bu bütünsellik ve bireyselliğin içerisinde kendisinin çocuk, e, hayatını etkileyen ve genel olarak Freud'un bir öğrencisi olduğu için onun izini taşıyan önemli bir kavram ise bu bireysellik ve bütünlük erken çocukluk anıları olarak etkilenir. Erken çocukluk anılarından etkilenir şeklinde yorum vardır. Peki bizim için erken çocukluk anılarını tanımlayacak olursak aile bütünlüğü burada çok çok önemlidir. Ve bu yüzden de bize Alfred Adler bireysellik ve bütünlüğün erken çocukluk anılarıyla birleşmesinden yola çıkarak doğum sırasının aile bütünlüğü içerisinde oldukça önemli olduğunu söyler. Ancak doğum sırası ile ilgili şu uyarılarda bulunmadan geçmemek lazım. Bunlardan bir tanesi yaş farkınızın yediden az olması doğum sırasınızda, doğum sırasında belirleyicidir. Bir diğeri ise aynı cinsiyette olmanız da oldukça önemlidir. Farklı cinsiyettekilerin e, doğum sırasının daha belirgin olduğunu ifade eder ve en önemli nokta ise aile bütünlüğü, ailenin size ne hissettirdiği doğum sırası için oldukça önemlidir. Peki aile bütünlüğü, cinsiyet artı yaşla birlikte hangi doğum sırası pozisyonlarında olabiliriz? Bunlarla ilgili belirleyici noktalardan bir tanesi en küçük çocuk olmanız. En küçük çocuk değilseniz de ya da en büyük çocuk olmanız da karakterinizde önemli bir yer ediniyor. Peki bunun yanı sıra ortanca çocuk olmanız da belirleyicidir. Peki bunun yanı sıra belirleyici olan diğer bir e, doğum sırası nedir derseniz ailenin iki çocuktan küçük olanısınız. İki çocuktan küçük olanı olabilirsiniz. Küçük olanı. Peki bunlar da değilseniz o zaman tek çocuk olmanız da karakterinizde önemli bir belirleyicidir. Peki hemen kısaca bilgi verecek olursak ailenin en küçük çocuğuysanız bu büyümeyen çocuk, yani bebek, her zaman bebek pozisyondadır. altmış beş yaşına da gelse ailenin göz bebeğidir, bebeğidir, büyümeyen çocuğudur. En büyük çocuk ise liderdir, her zaman abidir, abladır. Hadi oğlum kardeşine yardımcı ol, hadi kızım kardeşine yardımcı ol ifadeleri onların liderlik özelliklerinin gelişmesini sağlar. Ortanca çocuk ise genel olarak adalet duygusuyla büyür. Çünkü sürekli ezilmiştir. Çünkü kendinden bir büyük, kendinden bir küçük vardır. Büyüğe gittiğinde ondan dayak yemiştir. Küçüğü dövdüğünde ise büyük gelip onu dövmüştür. O yüzden adalet duygusu gelişmiştir. İkinci çocuklardan küçüğü ise sürekli önünde geçmek zorunda olduğu bir abisi olduğu için ya da ablası olduğu için hırs küpüdür. Tek çocuk ise ailenin ee, şımartılmış bebeği olarak ne yapılır? İfade edilir. Adler bunu böyle söylemiştir. Peki Adler'in doğum sırasını kısaca öğrenmiş olduk. Siz hangi pozisyondasınız ve sizi gerçekten tanımlıyor mu? Kendi üzerinizde test edebilirsiniz. Adler'le ilgili bahsedeceğimiz diğer kavramlar var mı derseniz, Adler tabii ki sadece sosyal ilgi ve aşağılık kompleksi üzerine bir teori atmamıştır. Bu teorilerinin içerisinde yaşam stili oldukça önemli ya da yaşam tarzı önemli kavramlar arasında yer alır. Bunun dışında bir diğeri özel mantık kavramını ortaya atmıştır. Özel mantık kavramını. Peki Adler'i sadece bunlarla mı? Hayır, Adler'in erkeksi protesto kavramı bir radyo programında açıklamış olduğu erkeksi protesto kavramı önemli kavramları içerisinde yer alır. Peki başka var mı derseniz Adler'in ortaya atmış olduğu diğer önemli bir kavram ise kişilik tipleri. Ve Adler'in temel olarak bahsedeceğimiz kuramı bu şekilde. Ne dersiniz? Sizce kişiliğinizi açıklamada yeterli mi?